Kadını rahatsız etmeme. Ama şöyle bir şey çok gerçekte de yaşandığı için Çanakkale'deydi sanırım. Taciz edilen öğretmenler okul müdürü hakkında suç duyurusunda bulunduğunda ve bu basına yansıdığında ilk yaptıkları şey öğretmenleri başka yere sürmekti. Cinsel tacizde bulunan müdür sabit duruyor, yaptırım kadın üzerinde. Şimdi bu aslında böyle bir bakış açısı merkeze kimi koyduğunu gösteriyor. Merkeze mağduru değil, aslında insan haklarını, failin insan haklarını koyuyor ve e, bu da bir uygulamada sıkıntıya sebebiyet veriyor. Çünkü kadın hep korunmaya, kaçmaya, hayatını değiştirmek, düşünsenize. Yani hayatı boyunca taşıdığınız bir yüzü değiştirmek size bir seçenek olarak sunuluyor. Kimliğinizi değiştirmek seçenek olarak sunuluyor. Bulunduğunuz adresi, ya bunlar evet yaşam hakkından hiçbir şey kutsal olamaz. En kutsal şey yaşam hakkıdır. Yaşamı için bu tarz seçeneklerin de gerekir. Ancak aynı yaptırımları faile karşı da, o koruma adı altında faile karşı yürütülmesi gerekmektedir. İstanbul Sözleşmesi alacağınız tedbirlerde kadının insan haklarını merkeze koyun diyor. Yani korumak adına insan haklarına aykırı şekilde davranmayın. Burada şeyde de görürüz, insan haklarına aykırı yaşam nedir? Korunma sığınaklarda çok karşımıza çıkıyor. Ülkede zaten sığınak sayısı çok az. Koruma talep edilen kadınların sığınaklara yerleştirilmesi, sığınaklara ulaşma ve sığınaklarda güvenilir bir şekilde yaşayabilme olanakları çok düşük. Erkek çocuklarını, çocuğu bakmakla yükümlü olduğu çocuklarıyla beraber gidemiyorlar, gitseler uzun süre kalamıyorlar. Sığınaklarda yaşadıkları anda temel ihtiyaçlarına ulaşabilme, yani bildiğimiz insan haklarına uygun bir şekilde yaşam olanağı çok dar, çok sıkıntılı. Kaldı ki güvenlikli de değil, sığınakların adresini herkes bilebiliyor. Dolmuş şoförü bile sığınakta indir diyen yolcuyu tamam ben seni indirebilirim diyebilecek kadar e, yaygın bir şekilde biliniyor maalesef pratiklerde. Bu da e, tehlikeli çünkü zaten ölüm tehdidi altında sığınağa yerleşmiş kadınlar burada yer alıyor. Böyle de bir e, vurgusu var. Ee, yine önemli bir husus, toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti önleme resmi müfredata girmeli diyor. Ee, cinsiyetçi ve gerici bir eğitim sisteminin her geçen gün e, anaokulundan başlayarak e, müfredata yerleştirildiği ülkemizde sözleşmenin bu maddesinin çok değerli olduğunu düşünüyorum ve her basamakta, yani sadece anaokulu, ilkokulu, ortaokul, lise değil, üniversitede de e, müfredata toplumsal cinsiyet eşitliğinin anlatılmasına dair derslerin girilmesi gerektiğini söylüyor sözleşme. Bu çok önemlidir çünkü e, maalesef şunu açıkça söyleyeyim, e, istatistiklerde de vardır ama e, üniversite mezunu olup bildiğimiz sıradan meslek ya da herhangi bir meslek sahibi olan kadınlar da şiddet mağduru olduğu gibi e, şiddeti uygulayanlar da yine üniversite mezunu, iyi eğitim almış ya da meslek sahibi olan e, kişiler de olabiliyorlar. Bu açıdan e, eğitimin sürekliliği açısından ve toplumsal cinsiyet eşitliğine dair e, eğitimlerin Her aşamada müfredatta yer alması önemlidir. Buna ilişkin genel çalışmalar yapılmalıdır deniyor. Yine e, şikayet aranmasın deniyor. Şikayet aranmama hususu e, bizde uygulamada çok sıkıntı yaratıyor. E, iş birazcık e, savcılığa ya da mahkemeye intikal ettiğinde e, yasaları uygulama daha ciddiye alınıyor. Ancak bunun ilk basamağında e, inanın hiç ciddiye alınmıyor karakollarda özellikle. E, ilk ve en ulaşılabilir e, makam olarak karakollar tercih ediliyor. E, kadınlar, çocuklar, e, şiddet mağdurları karakola başvurduklarında özellikle şiddet tanıdık biri, yani bir aile e, ferdi tarafından gerçekleştirilmişse ilk yapılmaya çalışılan şey e, barıştırmak, uzlaştırmak, şikayetten vazgeçirmeye yönelik bir müdahaledir. E, bu nedenle bunun için bir önlem almak adına her basamakta şikayet aranmamayı ve şikayetten vazgeçilse dahi e, soruşturmaya devam edilmesi gerektiğini söylüyor İstanbul Sözleşmesi. Yine e, tazminatlara değinmiştim. Tazminatlar failden tahsil edilemezse devlet bunu karşılamalıdır diyor İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi'nin özellikle vurguladığı bir husus psikolojik şiddetin suç sayılması gerektiği yönünde. Şimdi psikolojik şiddeti fiilen e, baktığımızda tanımlamaları içerisinde yer alan belki kimi maddeler hakaret olarak değerlendirilip hakaret T C K'daki hakaret suçu kapsamına giriyor ama bazı öyle psikolojik taciz e, nüveleri vardır ki bunları bir ceza yasası içerisinde e, konumlandırmamız bazen zor olabiliyor. Yani e, psikolojik şiddet nedir? Örneğin e, kadının ailesiyle görüşmesine izin vermemek ya da e, çok sık eleştirmek. Şimdi bu bir hakaret sınırını e, varmamıştır ama bu eleştiridir ve bu aslında psikolojik bir şiddettir. Buna benzer çok örnekler oluyor. E, ama psikolojik şiddeti e, ceza, suç ceza ilişkisi içerisinde tanımladığımızda bir yere yerleştirmekte çoğu zaman e, zorlanıyoruz. Burada hakaret değil ki bu e, eleştiridir deniyor ama o ilişki bütünü içerisinde baktığımızda ve sıklığı içerisinde psikolojik şiddet de büyük bir e, şiddettir. Bir boşanma sebebi olabiliyor ancak bir, bir suç olmuyor. İstanbul Sözleşmesi bunun da bir suç olarak tanımlanması e, gerektiğini söylüyor. Çünkü kadına yönelik şiddeti e, psikolojik, e, fiziksel, cinsel, sözel ve stalking diye onu da birazdan açıklayacağım bir e, şekil olarak tanımlıyor. Stalking'e geldik hemen e, bir alttaki e, kategorize gittiğimde stalking diyebiliyoruz ya da şöyle diyelim, ısrarlı takip, musallat olmak. E, bu çok önemlidir. İstanbul Sözleşmesi bunun da bir e, suç olarak yasal mevzuatta yer alması gerektiğini söylüyor. E, çünkü biz e, Musallat olmayı ya da ısrarlı takip ya da stalking diyelim, e, bunu hep şu şekilde görüyoruz. Önlenemediği takdirde yüzde doksanı fiziksel şiddete varan bir şiddet türüdür. Yani sürekli takip etmek, sürekli mail atmak, sürekli mesaj atmak, sürekli aramak, nereye gittiğini kontrol etmek, iş yerinin çıkışına gitmek, evinin önüne gitmek, kiminle görüştüğüne bakmak, eski eşse yeni biriyle birlikte mi değil mi diye bakmak, eski sevgilisi yenisi var mı diye bakmak ya da aynı şekilde e, aile bireyi de kız kardeşini sürekli takip altında tutmak, sürekli hayatını kontrol etmektir aslında. Stalking böyle bir şey ve bu önlenemediği takdirde kendi dünya görüşü içerisinde, kendi değer yargıları açısından şiddeti her an uygulayabilme tetikliği içerisindedir musallat olma. Bu nedenle musallat olmanın e, sözleşmede tanımlandığı şekliyle e, yasal düzenleme içerisinde yer alması gerekiyor ve bu musallat olmanın koşulları gerçekleştiği anda bunun cezalandırılması gerekmektedir. Çünkü birine yani sadece huzur ve sükûnu bozma suçuyla karşılanamayacak düzeyde bir e, suçtur aslında stalking. Çünkü bizim ceza yasamıza baktığımızda bu kadına yönelik şiddeti önleme babında özel olarak tanımlanan suçların benzerleri hep Türk ceza yasamızda vardır aslında. Hani huzur ve sükûnu bozmak vardır, hakaret vardır, tehdit vardır, şantaj vardır. Ama bunlar bütün bireylere yönelebilen e, suçlardır ve hani kadın cinayetleri ya da kadına yönelik şiddet zincirinin bir halkası olmayıp da da değerlendirilen suçlar olduğu için bu nedenle bunlar ihal ya da haksız tahrik indirimi ve benzeri şeylerde bakıldığında o kalıplarla yaklaşılmakta. Yani şöyle e, söyleyebiliriz. Bir yağma ya da hırsızlık ya da dolandırıcılık e, suçunun davasına bakan hakim e, aynı iyi hal koşullarıyla yine bir kadın katilinin davasına bakıyor ve o e, aslında kravat taktığında ya da pişmanım dediğinde ya da evet ben yaptım, ben dolandırdım, o bankayı ben boşalttım diyen bir katilin rahatlığıyla aynı şekilde evet ben öldürdüm o kadını cevabını aldığında iyi hali uygulayabiliyor. Bu nedenle bu farklılaşmanın ortaya konması gerekiyor. Aksi takdirde genel suç tiplerine uygulanan bakış açısıyla e, kadına yönelik ciddi bir sorun haline gelen kadına yönelik şiddet ve cinayetlere uygulanabilmesi uygulamada sıkıntılara sebebiyet veriyor. Bu nedenle musallat olmanın İstanbul Sözleşmesi'ndeki haliyle e, mevcut yasal e, mevzuatımızda yer alması e, gerekmektedir. Yine İstanbul Sözleşmesi rıza kavramı üzerine de e, eğiliyor ve bu konuda da önemli bir e, ön açıcı, aslında uygulayıcılara da mesaj verici nitelikte bir tarifleme yapıyor. Çünkü rızayı biliyorsunuz, geçenlerde dahi çok korkunç bir çocuğun bile rızası olabilir belki ihtimaline dair Yargıtay kararı bozuyor. Yani, yani çok tekniğe gireceğim belki ama bir çocuğun, çocuksa zaten hukuk ona çocuk demişse hani e, orada rıza sorgulaması, rıza aranmasını Zaten çok e, ayrıntılı olması gerekiyor. Yani çocuğun rızası olmaz bazı suçlarda. Hani hele on beş yaş altı e, gibi bir durum söz konusuysa rızaya bakılmaz dahi ama e, rıza olabilme ihtimaline binaen dahi dosya bozulmaktadır. Burada İstanbul Sözleşmesi diyor ki rıza kavramı, rıza çevreleyen koşullar bağlamında değerlendirdiğinde kişilerin özgür iradeleri. Yani bu çok e, yani dosya başına özellikle ele alınması gereken bir şeydir. Hepimiz hatırlarız ya da ben çok iyi hatırlıyorum D C davası. Yani e, Güneydoğu'da on beş on altı kişi tarafından jandarmasından, polisine, okul müdüründen, devlet memuruna, kadınından erkeğine büyük bir aslında bir örgüt ya da çete denebilecek bir toplam tarafından e, uzun bir süre cinsel istismara maruz kalan bir çocuk için rıza vardır denmiş. Yani bir çocuğun bir şeyin karşısında, bir polisin, bir jandarmanın, bir okul müdürünün ya da bir devlet görevlisinin karşısında rızasını hangi özgür iradeyle ortaya koyabilir ki? Yani bu gerçekliği değerlendirmek gerekiyor. Bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada önemli bir e, tartışma konusudur rıza. Rıza hangi aşamada vardır, yoktur? Rızanın evet mi? Rızanın olabilmesi için evet sözcüğü mü yeterli midir? Yoksa sadece hayır yeterli midir? Kadının hayırı hayır mıdır? Hayırı hayırı yetmiyor. Bazı noktalarda evet demediği sürece rıza yoktur anlamındaki e, teorik, ideolojik tartışmaları sürmekte, ancak İstanbul Sözleşmesi buna e, en azından genel ve kavranabilir bir çerçeve sunmuştur. Rıza kavramı açısından İstanbul Sözleşmesi'ne bakmak gerekiyor. Çünkü çok fazla dillendiriliyor tecavüz mağdurları açısından özellikle. Yine e, zorla evlendirme bir suç olarak e, düzenleniyor. Yani bu çocuklar açısından evet e, zaten hani suç olarak bakılabilir deniyor ama yaşı büyükler açısından da yine bu rıza kavramını özgür iradesiyle ifade edemeyecek olan kadınların da çok sıklı, sıklıkla yaşadığı bir durum. Bu nedenle zorla evlendirmenin ayrıca bir suç olarak tanımlanması ve mevzuatta yer alması gerektiğini söylüyor İstanbul Sözleşmesi. Yine aynı şekilde bizim yasal mevzuatımızda yer alıyor esasında değişik bir e, şekilde ama İstanbul Sözleşmesi tüm dünya açısından düzenlendiği için bir kez daha şey yapıyor. Yardım ve yataklık etme. Ama bu yardım ve yataklık etmeyi sadece cinayet ve tecavüzlerde değil, psikolojik şiddet, musallat olma, fiziksel şiddet ve e, taciz ve tecavüz dahil bütün cinsel şiddet suçlarında yardım ve yataklığın da cezalandırılması gerekiyor. Yani musallat olma suçunu işleyen birine musallat olabilmesi için yardım edenlerin de cezalandırılması gerektiğini söylüyor İstanbul Sözleşmesi. Bu açıdan da e, değerli. Yine bizim e, için önemli bir e, husus var İstanbul Sözleşmesi'nde yer aldığı deyimiyle söylüyorum, sözde namus. İstanbul Sözleşmesi diyor ki taraf devletler bu sözleşme kapsamında yer alan şiddet eylemlerinden herhangi birinin gerçekleşmesini takiben başlatılan cezai işlemlerde kültür, örf ve adet, gelenek veya sözde namusun bu eylemlerin gerekçesi olarak kabul edilebilme, edilmesini devre dışı bırakmalıdır. Yani çok açık ve net bir şekilde sayıyor. Yani kişinin namus algısı, kişinin örfü, adeti, geleneği, kültürü bir gerekçe olamaz ve gerekçe olamadığı takdirde de zaten aslında baktığımızda indirim sebebi olamaz. Defne Hanım'ın da bahsettiği şekillerde İstanbul Sözleşmesi buna dair de ayrıntılı bir e, düzenleme yer alıyor. Yine suça teşebbüsü cezalandırıyor. Aslında teşebbüs bizim e, ceza yasamızda da hani evet e, cezalandırılıyor, ancak burada musallat olma, yani bu sözleşme kapsamında korunan suçlar açısından psikolojik şiddet, e, fiziksel şiddet, e, zorla evlendirme ve benzeri suçlar açısından da teşebbüs etmeyi, yani yarıda kalması, bunu yeltenmeyi de cezalandırmıyor. Çünkü hani kimi e, zorla evlendirmelerde evlendirme gerçekleşmemişse e, suç yoktur e, gibi bir takibi bırakılıyor ama bunu yapmaya kalkışmayı da cezalandırmak gerekir diyor İstanbul Sözleşmesi. Yine İstanbul Sözleşmesi'nde bir şiddet suçunun çocuğun gözü önünde gerçekleşmiş olmasını ağırlaştırıcı sebep olarak sayıyor. Bu tarz sözleşme tarafından korunan ya da sözleşmede atıf yapılan suçları e, bir çocuğun gözü önünde gerçekleştirmenin bir ağırlaştırıcı sebep olması gerektiğini e, söylüyor. Yine aslında uygulanmıyor desek de maalesef kayıt dışı çok uygulanan bir husus var ki arabuluculuk, uzlaşma gibi şeyler. İstanbul Sözleşmesi kadına yönelik her türlü şiddette e, arabuluculuk ve uzlaşmanın e, kaldırılmasını, yani buna dair bütün yolların kapatılmasını